Evet, çok doğru. Peki şöyle bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Biraz konuyu değiştirelim, biraz daha farklı konulardan konuşalım.
Tabii.
İzleyicilerimize de daha farklı bilgiler de aktaralım istiyoruz. Bildiğim kadarıyla sizin Konya'da, Konya Ovası'nın tam ortasında bulunan bir merkeziniz var.
Var tabii. Kurbağa Araştırmaları Merkezi. KAM.
Burası... <laughs> Peki hocam, bildiğim kadarıyla sizin Konya Ovası'nın tam ortasında bir araştırma merkeziniz var.
Var.
Kurbağalarla ilgili.
Var. Kurbağa Araştırma Merkezi. KAM.
Evet.
Hatta tam adıyla Kurbağa Araştırma Merkezi Hayvan İyileştirme Restorasyonu. Come here.
Peki hocam, bildiğim kadarıyla sizin tam Konya Ovası'nın ortasında konuşlandırılmış bir araştırma merkeziniz var.
Tam teşekküllü bir merkezimiz var.
Evet.
Kurbağa Araştırma Merkezi. Biz kısaca ona KAM diyoruz.
Evet.
Tam adı Kurbağa Araştırma Merkezi Hayvan İyileştirme Rezidansı. Come here.
Evet. Evet. Çok ilginç.
Evet.
Bu ismi özellikle mi seçtiniz? Çok özür diliyorum.
Ne anlamda soruyorsunuz?
Şahsi merakımdan. Hani İngilizce karşılığı belki.
İngilizce bilmiyorum.
Anladım. Evet.
Ben kurdum. Ben kurdum.
Evet.
Ellerimle tuğla taşıdım oraya.
Evet.
Tabii KAM'da değişik kurbağaları biz inceliyoruz.
Evet.
Onlarla anlaşmaya çalışıyoruz.
Ne tür çalışmalarınız var burada?
Vallahi değişik. Yani gerek kurbağalar üzerinde bir takım deneyler olsun.
Evet.
Gerek sosyoekonomik araştırmalar olsun.
Evet.
Kurbağaların gelir düzeyini ve coğrafi dağılımını inceliyoruz.
Evet.
Yani hangi bölgemizde ne kadar kurbağa var falan gibilerinden. Pek yok. Kurbağa konusunda <clears throat> Türkiye fakir bir ülke.
Evet.
Yani düşün, sen bugün bir çiftlik kursan,
Evet.
1 milyon kurbağa yetiştirsen, bunları çiftleştirsen, kurbağa çiftleştirme şeyleri var, merkezleri.
Evet. Evet. Evet.
Zor oluyor biraz.
Dişisiyle erkeğini ayırt etmek falan.
Ya bir de huyu suyu bunların bir garip yani. O onu beğenmez, öbürü öbürünü, artık aralarını yapacağız diye uğraştır. Türkiye bugün 10 milyon kurbağa üretse, Fransa'ya bunları satsa bir sürü aç karın doyar. KAM'da tabii işte bu tip çalışmalarımız var. Kurbağalarla ilgili her türlü deney, bilim adamları çalışıyor. Muhasebeciler var.
Şimdi asıl benim size bu kurumla
Konya'da çok zor.
Konya'da zor.
Zor.
Çünkü evet, bozkır.
Çöllük bir ortam biraz. Yani tahıl ambarı nere, kurbağa nere? Ben size sormak isterim.
Çok doğru. Kurbağa daha sulu yerlerde yaşıyor değil mi hocam?
Tabii yani. Kurbağa suyu sever.
Sever. Çünkü başta da söylediniz hani hem karada hem suda, gerektiği zaman havada.
Karada suda, ya tabii uçan kurbağalar olsun. Onlar tabii değişik bir tür.
Ben bugüne kadar kendi şanssızlığımdır büyük bir ihtimalle hiç uçan kurbağa göremedim. Neden hocam?
Geceleri uçuyor.
Ben geceleri de hani çok dışarıda gezerim, doğayla.
Kardeşim barda gezmekle göremezsin ki kurbağayı. Gideceksin, gözlem yapacaksın.
Çok doğru hocam. Hocam ben asıl şu konuda kamla alakalı size bir soru sormak istiyorum.
Allah. Kamı karıştırma.
Karıştırmak zorundayım ama. Yani şöyle bir durum var.
Karıştırma. Pek karıştırma.
Hocam şöyle bir soru geliyor. Genellikle izleyicilerimizden çok baskı aldık. Çok mutlaka Hilmi Hoca'ya bunu sormanız lazım diye çok bize baskı yaptılar.
Hilmi Bey diyeceğim.
Hilmi Bey, çok özür dilerim. Çok baskı aldık. Kam'da özellikle kamın inşası sırasında
Altında yatır var kamın. Onun için bir garip olaylar oluyor.
Evet.
Kurbağalar kayboluyor sürekli.
Ondan ziyade asıl sormak istediğim, kamın inşası sırasında çok sayıda kurbağa işçi çalıştırdığınız.
Yatır var. Yatır. Kamın altında yatır var. Kurbağalar kayboluyor. Çok çaresiz. Devlet lütfen bize yardım etsin. Yatır varmış.
Evet.
Garip olaylar sürekli. Dosyalar havalanıyor.
Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Peki benim soruma gelecek olursak.
Yatır.
Ama benim sorumun yatırla bir alakası yok.
Peki.
Sevgili hocam.
Buyurun.
Pardon, Hilmi Bey. Şunu sormak istiyorum. Kamın inşası sırasında özellikle yolsuzluk yapıldığı, çok sayıda kurbağa işçinin çalıştırıldığı
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Bak şimdi.
ama şikayet eden kurbağalar var hocam.
Şimdi güzel kardeşim, kurbağalar orada güzel yaşam standartlarında üç öğün yemekleri, sinekleri.
Evet.
Kenarda bataklık yaptık sivrisinek büyüsün diye.
Evet.
Kurbağaların karnı doysun diye.
Evet.
Gönüllü olarak bir kısmı çalışmışsa biz de buna hayır diyemeyiz tabii yani.
Gönüllüden ziyade zorunlu oldukları iddia ediliyor ama.
Ya bir kurbağayı sen nasıl... Bak kurbağa şöyle bir şey. Kurbağa zora gelmez.
Evet.
Kurbağa prensip karakterlidir.
Evet.
Sen ona dünyanın saltanatını, şöhretini vaat et. Kafası yatmazsa inat eder. Nuh der, peygamber demez. Vırak der, guguk demez. Öyle bir hayvan.
Evet. Yani
Haliyle bizi kırbaçla vursan kurbağa yapmaz o iş. İnatçı.
evet.
Keçiler inatçı mı? Sen hiç kurbağa görmemişsin.
Öyle denir.
Gördün mü?
Şimdi hocam gördüm tabii ki ama hani hiç yakından sizin kadar yakın inceleyemedim.
Ya kurbağayla tabii bir önce kurbağanın güvenini kazanmak lazım. Bizim yaptığımız bu. Kurbağaların güvenini kazanıyoruz.
Evet. Bu nasıl oluyor hocam?
Ya o meslek sırrı, şimdi onu vermeyin.
Peki. O zaman madem böyle bir yolsuzluk da yok diyorsunuz, biz size güveniyoruz.
Yok. Sen gene çok güvenme.
Ekip olarak biz size inandık, güvendik hocam.
Sağ ol canım, sağ ol canım.
O zaman ben size çok teşekkür etmek istiyorum.
Edebilirsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Yani özellikle halkımızın gerçekten bazı konularda aydınlanmaya ihtiyacı vardı. Kurbağalar gerçekten ilginç.
Kermit.
Kermit. Evet, hiç bahsetmedik hocam Kermit'ten.
O şerefsiz.
Geçen hafta Salih Hoca ile bahsetmiştik.
O şerefsiz.
O çok övdü ama. Salih Hoca çok övdü Kermit.
O şerefsiz kurbağa halkına ihanet ediyor. O kadar para kazanıyorsun. Be şerefsiz. Kermit. 3 tane kurbağa okut. Bir şey yap.
Doğru.
Ayıp.
Çok doğru.
Hep bana lop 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 sinekleri yutar.
Peki.
Yani benim diyeceğim, lütfen Kermit'e yol vermeyin. Kermit'e prim tanımayın. Yalancı zaten.
Evet. Zaten kendisi Türkiye'de yaşamıyor bildiğim kadarıyla.
Gelip gidiyor, gizli işleri var.
Peki. Müsaadenizle artık programı bitirelim sevgili.
Müsaade etmiyor.
Ama bizim de belli bir süremiz var. Onu aştık zannedersem.
Bana ne kardeşim, çağırken düşünecektin onu. Kurbağalar hakkında söylenecek çok şey var. Ama madem süremiz yok, bir başka programa diyelim.
Tabii haftaya isterseniz sizi tekrar konuk alalım.
Haftaya işim var.
Peki. Sizin uygun olduğunuz bir vakit yine randevulaşırız.
Olur, olur.
Peki. O zaman sevgili seyirciler, bu haftada bir Kurbağalar Diyarı programında sizlerle birlikte olduk.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Evet,
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, giderim nerede?
gerçekten de çok sıcakkanlı, çok şakacı bir hocamızla birlikteydik bugün.
Kuvak vak vak kuvak. Bey.
Çok özür dilerim Hilmi Bey. Hilmi Bey ile birlikteydik bugün. Bizi gerçekten hem
Kuvak vak vak kuvak.
bilgileriyle aydınlattırdı hem de çok eğlendirdi sağ olsun. Sempatimizi kazandı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığı için.
Tabii. Eyvallah.
Evet sevgili seyirciler, bir başka Kurbağalar Diyarı programında ya da bazı kesimlerde adlandırıldığı üzere Kurbağa Cenneti isimli programımızda